Merhaba arkadaşlar. Bugün çimlenmiş fasulye ile nasıl dekorasyon yapılır onu göstermek istiyorum. Fasulye dekorasyonu için üç tane dekorasyon bardak, iki tane normal bardak. Mercimeklerle deney yapmak istiyoruz. Kırmızı mercimek ve yeşil mercimek lazım. En önemlisi de fasulye. Buraya daha pamuk hazırladım. Su, biraz da selofan. Fasulyeleri, yeşil ve kırmızı mercimekleri ve pamukları içine koyduk. Şimdi çimlenmesi için su serpmemiz lazım. Artık selofanla üstlerini kapatabiliriz. Artık fasulye dekorasyonu hazırlayabiliriz. Fasulyeleri içine koyalım ve birkaç gün bekleyelim. Eğer selofanla üstlerini kapatmıyorsak her gün pamukları ıslamamız lazım. Bir de sünger bez ile bir deney daha. Bakalım olacak mı? İki gün içinde yeşil mercimeklerin çimlendiğini görüyoruz. Burada da üç gün sonra bir şeyler görmeye başlıyoruz. Beş gün sonra, beş gün sonra fazla bir değişiklik göremiyoruz. Ama gördüğünüz gibi yeşil mercimekler küflenmiş. Var ya, bu deney işe yaramadı. Yenisini yapmalıyım. Beş gün sonra burada da fazla bir değişiklik göremiyoruz. Bu deney de olmadı. Bu sefer bu deneyde selofan ile üstlerini kapatmadım. Gördüğünüz gibi küflenmemiş. Yok, kurt değil bunlar.
Bu sefer deneyimiz oldu. Yani çok memnunum. Bakın yeşiller de görükmeye başladı. Bir tanesini dışarı alalım. Bakın. Yani çok güzel. Ve bu da yeniyormuş. Çok lezzetliymiş. Burada da benim dekorasyonum. yedi gün sonra böyle görüküyor. Yani ben çok beğendim. Ama biraz daha beklemek lazım. Selofanları aldıktan sonra pamuğun her zaman ıslak kalmasını sağlamamız lazım. Burada da sekiz gün sonra. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer sorunuz varsa sorabilirsiniz. Ve kanalıma abone etmeyi unutmayın.